Herkese yeniden merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Oyuncu Demet Evgar anne oldu. Demet Evgar ve Levent Babataş çifti Mavi adını verdikleri bebeklerine kavuştu. Anne bebek dostu Taksim Acıbadem Hastanesi'nde gerçekleşen doğuma Doktor Hakan Çoker, Doktor Selçuk Somer liderliğindeki doktor, ebe ve doğum psikoloğundan oluşan keksiz doğum ekibi eşlik etti. Doğum sonrası Demet Evgar ve Mavi bebeğin sağlık durumlarında iyi olduğu belirlendi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, iyi seyirler.